Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere e, yemlik nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bunun için gerekli olan şeyler e, bir tane boya kovanın e, altı lazım. İki karış arkadaşlar şu şekilde kesmeniz lazım. E, bir de salça bidonun başı girecek şekilde ortasından da kesmek lazım. E, ondan sonra şunu şöyle bunun içine geçireceksiniz şöyle. Ondan sonra şuradan yemeğinizi artık ne veriyorsanız onu dökeceksiniz. Tabii tek başıma çektiğim için biraz zor oluyor ama bir şey olmaz, idare edeceğiz. Sizlere video atmak lazım. Şöyle kapattık mı tamamdır. Şimdi yemek yedik arkadaşlar. Şimdi yemliği yerine koydum. Gördüğünüz gibi e, tavuklarımız yemeye başladı. E, size de tavsiye ediyorum böyle yemlik yapmayı. Yani yemlik fiyatlarını sordum. otuz otuz beş liraya şu şekilde beş on liraya halledebilirsiniz. E, böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.